Evet hocam merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk, iyisiniz. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Şeref bulduk.
Ben buraya daha evvel geldim, iki üç kere geldim.
Evet, evet, tabii tabii. Ben hatırlıyorum, burada sizinle görüşmüştük. Dinledim sizi kaç defa burada.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız.
Bugün burada sadece yeni bir yılı karşılamıyoruz. Aynı zamanda bilimin ışığını daha da yükseğe taşıma kararlılığımızı da tazeliyoruz. Dicle'nin bereketli topraklarından, Mezopotamya'nın kadim medeniyetlerinden süzülüp gelen bu ilim ocağı sadece bir üniversite değil, aynı zamanda geçmişle geleceği buluşturan bir medeniyet köprüsüdür. Daha adil, daha yaşanabilir bir memleket özlemi var. Biz de bu özlemi bilimle, emekle ve sevgiyle gerçeğe dönüştürmek için buradayız.
Bir dizi önemli program için bugün şehrimizi teşrif eden muhterem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'a ve kıymetli heyetine şahsım ve şehrimiz adına şükranlarımı sunuyorum.
Değerli kardeşlerim, bu coğrafyada bir taraftan dünya genelinde devam eden gelişmelerle, ticaret savaşlarından uzay savaşlarına kadar süren büyük gerilimlerle yaşadığımız bir dönemde bu coğrafyanın hiç şüphesiz tarihsel, tarihte olduğu gibi şimdi de sıkıntısız olması düşünülemez. Onun için biz Türkiye'yi önümüzdeki dönemi Türkiye'nin yüzyılı haline getirmek, sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye haline getirmek mecburiyetindeyiz. Biz sadece kendimizden sorumlu değiliz. Başta kendi coğrafyamız olmak üzere yeryüzündeki bütün mazlum milletlerden ve dünyanın her köşesindeki biçare insanlardan da sorumlu olduğumuzu unutmamamız gerekir. Bunun için de son iki yıldır Gazze'de yaşadıklarımızda bize bir kere daha öğretmiştir ki, şu günlerde artarak beklenti haline getirilen barış çabalarına rağmen üç yıldır Ukrayna-Rusya arasında devam eden çatışma göstermiştir ki artık dünyada barışı sağlayabilen küresel bir sistem mevcut değildir.